Merhaba sevgili izleyiciler, sıcak bir haberle karşınızdayız. Balıkesir'in Erdek Limanı'nda yaşanan yürek ısıtan bir kurtarma operasyonunu aktaracağız. Denize düşen iki yavru kedi, vatandaşların ve ekiplerin hızlı müdahalesiyle ölümden döndü. Olay, limanda yavru kedilerin denize düştüğünün fark edilmesiyle başladı. Duyarlı vatandaşlar hemen harekete geçerek kedilerin tutunması için denize paletler attı ve itfaiyeye haber verdi. Kedilerden biri bu paletlerden birine tutunarak sürüklenmekten son anda kurtuldu. Diğer yavru kedi ise akıntıya kapılmıştı. İşte tam bu sırada devreye sahil güvenlik ve itfaiye ekipleri girdi. Sürüklenen kediyi ustaca bir manevrayla kayıklarına alarak güvene çektiler. Palete tutunan diğer kedi içinse itfaiye ekipleri uzattıkları halatla yardım eli uzattı. Küçük Pati halata sımsıkı tutunarak denizden çıkarıldı. Bu dokunaklı anlar vatandaşlar tarafından cep telefonu kameralarına yansıdı.